Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi metroya geldik. Alışveriş yapacağız birlikte. Ev için bir şeyler alacağız. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Adamı belediye otobüsüyle mi getirdiniz amına koyayım? Oyunda 18 saate geldi.
Hayır, bir şey keşfettim. Keşfettiğim şey de şu. Yani yaptıkları her şeyi anlatıyorlar galiba. <laughs> Bu şekilde daha eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Mesela şu an kameram benim çok yakın. Belki şu daha iyidir. Çünkü tripodum kırıldı. Nasıl kırıldığını da eve gidince size anlatayım. Ortasından yarıldı resmen. Evden kendimize kahve yaptık.
Tripodum kırıldı, Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım.
<laughs> İşte kahve yaptık. Kahveyi de anlatayım size. Yeni duydum bunu. Kahve çünkü kalsiyum alıyormuş. Kalsiyum aldığı için ve vücuttaki suları aldığı için çok sağlıklı değil. Ama bu kakuli bunu dengeliyor. Kakuli bunu dengeliyor. Nasıl? İşte böyle. Bu kamera şu an çok kötü. Böyle yüzüm bütün ekrana yayılmış durumda. Çok rahatsız oluyorum ama gayet
Adamı belediye otobüsüyle mi getirdiniz amına koyayım? Oyunda 18 saate geldi.
Biraz da size son artık kış gelmeden olan yeşil, sıcak sahil manzaralarını paylaşayım. Yakına çünkü yağmurlu ve soğuk havalar bizi bekliyor. Ama ben her şeye rağmen kışı daha çok severim.
O tripodun hangi mağazalarda olduğuna bak. Ya da boş ver.
Arkadaşlar şimdi AVM'den çıktık. Yeni tripoduma kavuştum çünkü eskisi kırılmıştı.
Sendeki beni memnun etmek için gideceğim.
Kahvemiz de bitmedi. Havanın güzelliğine bak. Hatta baksana. Çok iyi görünmüyor mu? Nasıl sence?
Arkadaşlar Ahmet'le bir iddiaya girmiştim. Artık iddiaya girmeye korkuyorum. Çünkü çok para kaybettim, yeter.
Neden acaba?
<laughs>